Merhaba muhtar.
Merhaba.
Komiser bizi buraya telefonu bulmak için gönderdi.
Biliyorum ama kutlamalar başladı ve bütün aile şu anda burada. Beni dinleyin. Aramaya yukarıdaki odalardan başlayın.
Peki efendim, gidelim.
Size yolu göstereyim.
Abi, abi polislerin burada ne işi var?
Onları ben çağırdım. Onları çağırdım çünkü evimizde olmaması gereken bir şey oldu.
Peki, o zaman ben gidip onlara yardım edeyim.
Sen dur bakalım.
Neden?
Senin bir şey yapmana gerek yok. Kardeşinin nişanıyla ilgilen. Polisler işlerini bilir.
Priyu, zamanımız azalıyor. Telefonu mutlaka bulmak zorundayız. Ben yukarı çıkıp telefonu arayacağım. Sen beni burada bekle, olur mu?
Bu koca evde telefonu nasıl bulacaksın? kırk beş dakika kaldı. Eğer o telefonu saat ikiden önce bulamazsak o zaman her şey biter.
Merak etme, ben buradayım.
Efendim, polisler bütün odaları aradılar. Geriye sadece dört oda kaldı.
Ben de bu odayı aradım ama burada telefon yok. Hemen gidip diğer odaya baksan iyi olacak.
Hey dur! O odada ne yapıyordun? Sana bir soru sordum. Cevap ver.
Banyoya gitmek istiyordu efendim. Şey, banyoyu arıyordu da herhalde yanlışlıkla bu odaya girdi. Hadi sen git, banyo tam şurada. Şey, ben buraya telefona, telefona bakmaya gelmiştim.
Biri beni görmeden önce odaya gitsem çok iyi olacak.
Sana buraya gelme demedim mi?
Ben de sana bir şey söylemiştim ama beni dinledin mi? Şimdi hemen git ve bu nişanı durdur. Yoksa bu telefonu muhtara gösteririm.
Tanrım, sadece otuz dakikam kaldı. Sadece otuz dakika içinde telefonu nasıl bulacağım? Tanrım, lütfen bana yardım et. Buldun mu?
Hayır, sen de mi bulamadın?
Hayır. Suda. Sadece yarım saatimiz kaldı. Yarım saat içinde şantajcının kim olduğunu ve telefonun kime ait olduğunu bulmamız gerek. Yoksa video...
Seni anlıyorum Purvi. Ben de Priyu için endişeleniyorum. O şantajcıyı nasıl durduracağız bilmiyorum.
Sadece bir seçeneğimiz kaldı Suda.
Ne?
Şantajcı yarım saat sonra Priyu'nun videosunu internette yayınlayacak. Ondan önce muhtara gidip ona gerçekleri anlatmam gerek. Ona bu telefondaki bütün kayıtları ve aynı zamanda bütün mesajları göstermem gerekiyor. Eğer kanıt göstermezsem kardeşinin böyle korkunç bir şey yaptığına asla inanmaz. Ne olursa olsun erkek kardeşinin böyle korkunç bir suç işlediğini öğrenmesi gerekiyor Suda.
Tamam. Sen muhtara git. Onu şu odaya giderken gördüm. Hadi gidelim.
Tamam.
Peki Vipav, eğer hatanı kabul etmiyorsan o zaman tek seçeneğim var. Muhtara gidip bütün gerçekleri anlatacağım. Yaptıklarının yanına kalacağını mı sandın? Şimdi muhtara gideceğim ve ona gördüklerimi anlatacağım.
Abime gitmene gerek yok ki.
Nasıl yani? Şartımı kabul ediyor musun? Dediğimi yapacak mısın?
Hayır. En azından bu dünyada değil.
Vipav, Vipav ne yapıyorsun? Vipav beni dinle. Vipav.
Filin nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Keşke Fil bu evden hiç ayrılmasaydı. O zaman hasta olmazdı, değil mi?
Muhtara bu mesajları ve videoyu gösterdiğimizde bize mutlaka inanacak Suda.
Evet Purvi.
Tanrım, yalvarırım bize merhamet et. Lütfen muhtarın bize inanması için bir şey yap.
Bu filin sesi değil mi?
Gerçekten çok korkuyorum Suda.
Korkma, o seni anlayacak.
Umarım her şey yolunda gider.
Fil!
Telefon.
Tanrım, bu telefon artık bozulmuştur.
Bu telefon bizim son ümidimizdi. Bu telefonla muhtara masum olduğumuzu kanıtlayacaktık. Şimdi ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum Suda. Sadece on beş yirmi dakikamız kaldı. Tanrım, telefonu bu kadar kısa zamanda tamir de ettiremeyiz.
Ha şimdi muhtara masum olduğunu nasıl kanıtlayacaksın?
Özür dileriz Fil.
Özür dileriz Fil. Seni görünce çok heyecanlandık ve istemeden...
Önemli değil. Yanlışlıkla yaptığınızı biliyorum çocuklar. Ama bu arada Fil'e bir söz vermeniz gerek. Beni burada gördüğünüzü kimseye söylememenizi istiyorum. İkiniz de beni bu evde hiç görmediniz. Söz mü?
Söz.
Eğer beni gördüğünüzü söylerseniz o zaman filin başı çok büyük derde girer. Kimseye söylemeyin.
Söylemeyiz.
Tanrım, Suda neredeyse hiç zamanımız kalmadı. Elimde kanıt olmadan muhtarın karşısına nasıl çıkacağım? Kendimi kurtarmak için yalan söylediğimi düşünecek. Kardeşinin böyle bir şey yaptığını kabul etmeyecek. Tanrım, ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece bir seçeneğimiz kaldı Suda. Ve o da şantajcının telefonunu bulmalıyız. Ve bunu bir an önce yapmak zorundayız, yoksa yoksa her şey berbat olacak. Bunu mutlaka yapmak zorundayız Suda. Başka türlü muhtarı o videoyu ve mesajları aldığımıza inandıramayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.